Futbolun tartışması serbest vuruşta. Futbolun şov tarafı serbest vuruşta. Serbest vuruştan hepinize saygı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Galatasaray derbide Beşiktaş'ı iki sıfır mağlup etti ve en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin maç fazlasıyla altı puan önüne çıktı. Şimdi Galatasaray yarını bekliyor. Fenerbahçe yarın Başakşehir'den puan alamadığı takdirde, galibiyet alamadığı takdirde Galatasaray şampiyonluğunu yarın ilan edecek. Ama Fenerbahçe gider Başakşehir'i mağlup ederse o zaman her şey son haftaya kalacak. Son hafta Galatasaray Rize'de, Fenerbahçe sahasında Kasımpaşa'yı konuk edecek. Galatasaray'a Rize'den çıkartacağı bir puan da yetiyor. Eğer puan eşitliği olursa, puan eşitliği olursa ikili averajlarda eşitlik olduğu için genel averaja bakılacak. Genel averajda da Fenerbahçe'nin üstünlüğü var. Bunu konuşacağız. Şimdi derbinin istatistiklerine bakalım çünkü çok önemli rakamlar var. Mesela Wesley Sneijder Beşiktaş'a karşı kariyerindeki ilk golünü attı ve Galatasaray Wesley Sneijder'ın gol attığı on dokuz maçın hiçbirisini kaybetmedi. Sevgili seyirciler, bu arada Slaven Bilic'li Beşiktaş tarihinde ilk kez derbi kazanamadan bir ligi bitiriyor ve Slaven Bilic önümüzdeki sezon yönetimden sonra o da açıkladı. Beşiktaş'ın başında olmayacağım dedi. Bununla birlikte kırk iki yıl aradan sonra, tam kırk iki yıl aradan sonra Beşiktaş derbi maçlarda gol atamadan bir sezon tamamlıyor. Bu arada Galatasaray'ın üst üste gol yemeden bitirdiği maç sayısı altıya çıktı. Galatasaray üçüncü yıldızı taktığı sezonda da üst üste yedi maç gol yememişti. Bunların hepsini konuşacağız. Futbolu konuşacağız tabii ki. Şimdi bakalım bu akşam serbest vuruşta neler var?
Şampiyonluğun kaderini belirleyecek maçta Galatasaray evinde Beşiktaş'ı iki sıfır mağlup etti. En yakın takipçisi Fenerbahçe'nin yarın Başakşehir karşısında puan kaybetmesini beklemeye başladı. Türk Telekom Arena'da ve Florya'da şampiyonluk coşkusu. Türk Telekom Arena'dan ve Florya'dan canlı bağlantılar. Galatasaray adım adım şampiyonluğa yürürken ezeli rakibi Fenerbahçe'nin taraftarları Galatasaray'ı U E F A'ya şikayet etti.
Genç Fenerbahçeliler taraftar grubundan Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım'a büyük tepki. Taraftarlar Bursaspor maçına giremedi. Yönetimi istifaya çağırdı. Galatasaray'da Duygun Yarsuvat başkanlık görevini Dursun Özbek'e devretti. Gider ayak olay yaratacak açıklamalar yaptı. Az sonra serbest vuruşta.
Az sonraya girmeyen ama biraz önce Adnan Aybaba'nın bana söylediği bu akşam çok önemli bir bilgi vereceğim izleyenlerimize dediği bir olay var. Ama isterseniz öncelikle şu toplu sonuçları otuz üçüncü haftada neler var neler yok, neler oldu bir sunalım. Ondan sonra Adnan Aybaba'ya sözü bırakayım. İşte haftanın toplu sonuçları şöyle. Gençler Birliği bir, Mersin İdman Yurdu iki, Kasımpaşa üç, Kayseri Erciyesspor üç, Torku Konyaspor bir, Çaykur Rizespor bir, Trabzonspor üç, Balıkesirspor iki, Kardemir Karabükspor iki, Medicana Sivasspor bir, Gaziantepspor üç, Eskişehirspor iki ve Galatasaray iki, Beşiktaş sıfır. Hafta yarın oynanacak Fenerbahçe Başakşehir Fenerbahçe karşılaşmasıyla tamamlanacak. Şimdi puan durumuna baktığımız zaman işte görüyoruz Galatasaray maç fazlasıyla en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin altı puan önüne geçti. Beşiktaş altmış altı puanda kaldı ve Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi elemelerine gitme şansı da kalmadı. İstanbul Başakşehir, Trabzonspor ve Bursaspor mücadelelerini elli yedi, elli altı ve elli üç puana taşıdılar. Avrupa yolunda bu takımların mücadelesini izledik. Son sıralara bakalım. Zaten geçtiğimiz hafta belli olmuştu ligden düşenler. Ligden düşen takımlar Balıkesirspor, Kayseri Erciyesspor ve Karabükspor. Tabii ki Galatasaray'ın Beşiktaş karşısında iki sıfır kazanması, tribünlerde e, koreografinin e, çok konuşulduğunu da söylemeliyiz. Bunların hepsini aktaracağız ama öncelikle Adnan Aybaba'ya dönmek istiyorum. Adnan Aybaba, yayına girmeden önce dedin ki e, çok önemli bir bilgi vereceğim. Bu bilginin içerisinde Türk futbolunun kanayan yarası var. Ne demek istedin? Neydi? Anlatır mısın?
Evet, müthiş bir, e, hakikaten çok önemli bir olay. Onun için biliyorsun bu maçı konuşmadan, derbi gibi çok önemli maçı konuşmadan önce e, bunu açıklamam lazım. Ama daha sonra bunu detaylandıracağız. Çünkü derbi de çok önemli, çok önemli bir hafta bu hafta. E, bu resmen Avrupa Birliği Polis Teşkilatı'nın UEFA ile birlikte biliyorsun dünya takımları üstünde, ülkeleri üstünde bir araştırma e, organizasyonu var.
UEFA, FIFA onlar birleşik.
FIFA birlikte, birlikte bunlar.
Hı hı.
Şimdi bu araştırma neticesinde e, yeni bir gelişme bu. Çok yeni ve sıcak bir gelişme.
Ha, çünkü şunu soracağım. iki bin on üçte de bu tip haberler çıkmıştı.
Doğru, iki bin on üçte Almanya vardı, İngiltere vardı, birçok ülkeyi kapsıyordu ama Türkiye ve Slovenya ve Almanya, İngiltere daha öndeydi bunlar, bu, bu takım şey, ülkeler. Şimdi bu açıklamada e, direkt e, takım ismi vereceğim ve direkt e, Kalecinin ismini vereceğim. Yani şu anda e, bu organizasyon içinde, bahisin organizasyonun içinde bir araştırma gerçekleştirilmiş. Bu bahisin içine Sivasspor takımı, Sivasspor evet. Ben bunu daha sonra detayını açıklayacağım. Ve e, Sivasspor kalecisi Ertuğ, Ertuğrul Taşkıran. Burada direkt bu isimler geçiyor. Tabii bu bir duyumdur. Bu bir duyumdur.
Şimdi ben de onu söyleyeceğim.
Heh. Şimdi bu Avru- Avrupa'dan alınan e, bir duyumdur. E, Avrupa'da benim Hollanda'da. Biliyorsunuz e, Avrupa Polis e, bu Polis Birliği Teşkilatı Lahey'dedir, Hollanda'dadır. Hollanda'da bir arkadaşımdan, gazeteci bir arkadaşımdan, Hollandalı bir arkadaşımdan aldığı bir duyumdur. Benim aldığım bir duyumdur, birebir duyumdur. E, onun çok e, dışarıya böyle duyumlar da verdiğini bilmiyordum. Fakat bugün beni aradı. Yayına girmeden önce bu önemli bilgiyi aktardı. Yani Sivasspor ve kalecisi Ertuğrul'la ilgili. Bunu ama ilerleyen saatlerde İslam derbiyi konuştuktan sonra detaylandıran çok önemli bir konu.
Adnan, artık öyle bir noktaya geldik ki bir takımı, bir kulübü, bir futbolcuyu suçlamak çok kolay. O yüzden senden ricam lütfen hem hukuka dikkat et, hem hiç kimseyi töhmet altında bırakmayalım. Çünkü bunlar çok özel konular. Kaynağını aralarda bir kez daha ara. Lütfen detaylarına son derece dikkat et. Senden ricam budur.
Tabii ki bu konuda hassas davranacağız.
Tamam.
Doğrudur.
Peki, e, stüdyomuzda gördüğünüz gibi formayla oturan bir yorumcumuz var.
Doğru.
Murat Özarı, neden formayla çıktın?
Neden formayla çıktım Sabricim? Neden formayla çıktım? İşte burada gözüküyor. Dördüncü yıldızı Allah'ın izniyle takıyoruz. Fenerbahçelere ve Beşiktaşlara armağan olsun. Onun için benim de içimden geldi bu gece. Dedim ki şu dördüncü yıldızın keyfini şöyle bir Galatasaraylı taraftarlar da görsünler. Onlar da bunun zevkini alsınlar. Ve dördüncü yıldızı takmamız. Yalnız şöyle bir şey var şimdi bu... Baksana bu reklam olayları da çok şey ya. Formamızı da rahat rahat giyemiyoruz. Mecburen önünü kapadılar. Şeyin, formanın önünü kapadılar. Onun için rahat rahat da formamızı giyemiyoruz ama sonuçta dördüncü yıldızımızı taktık, hayırlı olsun. Ben de şöyle yıllar öncesine gittim. Galatasaray'da oynadığım zamanlardaki o Galatasaray formasını giydiğim dönemlerdeki günlerim aklıma geldi. Şu anda da çok rahatım, çok hoşuma gidiyor. Büşah Bey ve Adnan Bey beni böyle gördükleri zaman tabii ki onlar fazla memnun olmuyorlar ama yine de ben Galatasaray taraftarlara dördüncü yıldızı armağan ediyorum. Ben de bir burada bu formayı giyerek onlara bir hediye vermiş oldum.
Nasıl şampiyon olduğunuzu bildiğimiz için o dördüncü yıldızı alın, güle güle kullanın. Bizim için hiç önemli değil. Nasıl şampiyon olduğunuz ortada. Ee, hep beraber el ele, el ele verdiniz. Ee, Ankara'dan, tak, e, hakem camiasından her yerden takviye göre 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 göre. Bugün de Beşiktaş takımını hakikaten tebrik ediyorum. Topu oynayan o, onlar, mağlup olan gene onlar.
Ondan sonra güzel bir Melo Ligi seyrediyoruz. Süleyman Seba Ligi değil, Melo Ligi seyrediyoruz. Muhteşem bir Melo Ligi. Ondan sonra nasıl şampiyon olduğunuz ortada Muratçım. Yani o formayı takmışın, giymişsin, güzel. Ee, Galatasaraylısın. Bugün Beşiktaş'ı yendiniz. Tebrik ediyoruz. Bir şey demiyorum. Beşiktaş'ta iyi top oynadınız bilmem ne ama şampiyonluk ve dördüncü yıldıza gelince orası çok tartışılır. Dördüncü yıldız için öncelikle ve öncelikle e, sevgili İsmail Kartal Hoca'ya ve İsmail Kartal Hoca'yı getirenlere ondan sonra şükret tabii, dua et. Onlar da e, onlar da herhalde şu anda çok üzülüyorlardır. E, tıpkı Fenerbahçe taraftarı gibi. E, ortada bir gerçek var. Nasıl şampiyon olduğunuzu dünya basını, Avrupa basını bir kalecinin el çekmesini e, görerek, yazarak, çizerek, kampanyalar yaparak, sayımlar yaparak, anketler yaparak ortaya çıkardı. Yani onun için hayır, böyle bir şampiyonluk olacağına hiçbir şekilde olmasın daha iyi. Kirli şampiyonluklara söylenecek, kirli dördüncü yıldızlara söylenecek lafım yok benim. Hayırlı olsun.
Ben fazla bir, bir sadece gülüyorum Gülşah Kencer'e.
Hayırlı olsun. Güleceksin tabii, başka yapacak bir şey yok.
Çünkü size size
Türkiye'de şikeyi ilk yapan kulübün formasını giyiyorsun.
ya Gülşah Bey,
Türkiye'de de şikeyi ilk yapanları yayınlayan e, kişisin. O formayı nasıl giyiyorsun şaşırıyorum.
ben o formayı aslanlar gibi gururla giyiyorum Gülşah Bey.
Yani e, giy bakalım. Bir de, bir de atıp tutuyorsun burada. Yok ben forma bilmem.
Gülş, Gülşah Bey çok kıs, ne, ne kadar kıskançsınız.
Tamam çıkıyor, oynamışındır. Oynamışındır, doğrudur. Oynamışındır, doğrudur.
İnanılmaz bir kıskançlık.
Oynamışındır.
Bükemediğin eli öpeceksin Gülşah Beyciğim.
Hiç öpecek bir el yok sizde.
Siz bükemediğin eli büke, bükemediğin eli öpeceksin.
Hiç öpülecek bir eliniz yok.
Saygılı olacaksın.
Nasıl şampiyon olduğunuzu, ne halde şampiyon olduğunuzu Ferhat Bey, İlhan Bey, efendime söyleyeyim bak Mesut Bakkal istifa etti bak.
Diyeceksin ki sizi tebrik ediyorum diyeceksin. Ama sen, ama sen bugün, bugün gördük seni.
O Mesut Bakkal yarın öbür gün Mesut Bakkal istifa etti. Gençler Birliği Teknik Direktörü.
Evet.
O Mesut Bakkal dürüst adamdır, kaliteli adamdır, klas adamdır. Yarın öbür gün onun kokusu çıkacak. O kokular çıkacak. Anladın mı? Onun için alın şampiyonluğunuzu güle güle kullanın. Ondan sonra ama sakın ha onurlu ve haysiyetli bir şampiyonluk demeyin.
Biz size bu konularda baş edemeyiz Gülşah Bey. Siz bizim pirimizsiniz.
Demeyin, yapmayın, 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 yapmayın,
Siz bu işlerin babasısınız. Biz sizle baş edemeyiz Gülşah Bey.
Şimdi
Siz
yapmayın.
burada burada konuşulan, yapılan iddiaların hepsi yorumcuların kendi iddialarıdır. Ben yorumculardan her zaman şunu istiyorum. Bir iddia ortaya koyduğunuz zaman bunun lütfen altını doldurun. Burada ben e, size bırakıyorum artık, yorumu size bırakıyorum. Buyurun, tartışacaksınız, devam edin.
Hangi iddiayı koy?
Bu arada herkesi mesela siz diyorsunuz ki üzerinde Türkiye'ye şikeyi getiren ilk e, takımın forması var.
Hangi iddiayı, hangi? Evet.
Bu altı doldurulması gereken bir iddia.
Altının neyini doldurayım ya? Kendisi yaptı haberi. Malatya Spor maçını, Malatya Spor maçının nasıl alındığını, neler yapıldığını, Beşiktaş'ın şampiyonluktan nasıl yok edildiğini yapan adam.
Gülşah Bey. Evet, ben bir dakika, bir dakika.
Ben bu kişiyle burada oturuyorum. Ayrıca onun gazeteciliğinden gurur duyuyorum.
Bir dakika.
O formayı giyiyor, giysin, haklıdır.
Gülşah Bey.
Ama bu sene O çekilen Ferhat elini dünya basını, Avrupa basını, her yer ama her yer yani enine boyuna yazdı, çizdi, etti, konuştu. U E F A'ya şu anda Fenerliler şey yağdırıyor. Ee, bu konuda gerekeni yap diye yağdırıyor. Biz hala burada iki bin on birdeki yapılan bilmem neyle saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz.
Neyse ben şu anda bu polemiklere girmek istemiyorum.
Yani, yani sen girme, girme.
Niye istemiyorum? Ben şu anda çok gururluyum, çok keyifliyim.
Girme, girme. Hiç gurur duyma.
Bak, polemiklere girmek istemiyorsan sana saygı gösteriyorum ama burada Galatasaray formasıyla oturuyorsun ve e, sana ve Galatasaray'a yönelik bir eleştiri geliyor.
Siz, hayır hayır polemiklere girmek istemiyorum derken Büşah Bey, ben diyorum ki bak, Büşah Bey diyor ki Galatasaray Türkiye ilk şikeyi getirmişti. Büşah Bey, biz şikeyi getirmişiz diyorsun. Eğer ki varsayalım böyle bir şey var. Biz, siz bizim pirimizsiniz, siz bizim babamızsınız, siz bizim dedemizsiniz. Biz bu konularda size baş edemeyiz. Biz bir çiçek ektik, siz kavak yaptınız onu.
Evet.
Yani ufak bir çiçekti bu, siz kavak ağacı yaptınız. Kavak ağacı biliyorsun çok faydalıdır. Böyle gölgede, çok sıcak havalarda altına gider oturursun. Siz o kavak ağacını yaptınız. Çok teşekkür ederiz. Biz bazı insanlar da gidiyorlar o gölgede oturuyorlar. Güneşten korunuyorlar. Onun için bu konuda biz sizle baş edemeyiz. Onun için siz şimdi ne yapın biliyor musunuz? Bence saygı duyun. Öyle yok dördüncü yıldızı şöyle taktınız böyle taktınız polemiklerine girmeyin. Bizim dördüncü yıldızımıza saygı duyun. Şampiyon olursak da bükemediğiniz eli öpeceksiniz. Ben sizi bugün Beşiktaş maçındaki halinizi gördüm.
Bak sana saygı duymuyorum.
Kıpkırmızı oldunuz.
Ben niye saygı duyayım?
Kıpkırmızı oldunuz Beşiktaş.
Muratçığım niye saygı duyayım?
Beşiktaş maçında kıpkırmızı oldunuz.
Senin, ben ne kıpkırmızı oldum? Senin Fenerbahçe'ye ana avrat küfür edişini seyrettim ben.
Kıp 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 kıpkırmızı. Ama o, o, o toplara girme sen şimdi.
Fenerbahçelilere cart bilmem neye bilmem neye de şey yaptık bilmem ne ettik.
Sen şimdi o toplara gir.
Yani saçma sapan böyle bir maç seyretme şekli olmaz.
O toplara girersen bırak şimdi sen bizim aramızdaki aramızda yaşadığımız şeylere burada aradığımız aramızda yaşadığımız şeyleri burada söylersen ben de sana bir başlarım burada aramızda konuştuklarımızı, stüdyoyu terk edersin.
Yanlış, çok ayıp. Beşiktaşlılara küfür ediyorsun. Etme anneciğim yani. Sen saygılı bir adamsın. Yapma, yapma, yapma. Yapma. Yani bunları konuşma.
Onun için sen o toplara hiç girme. Bizim orada maç seyrederken ki aramızdaki ikimizin, üçümüzün maç seyrederken ki herkes birbirine laf edebilir.
Bunları konuşma. Ya olsun kardeşim yani, etme, etme, etme.
Ben de edebilirim, sen de edebilirsin. Maç seyrederken herkes her türlü psikoloji içinde olabilir.
Yok öyle bir şey yok. Bize yakışır mı ya?
Ben nasıl? Olur mu öyle şey ya?
Bize yakışır mı?
Olur mu öyle şey?
Biz yorumculara yakışır mı ya?
Olmaz, olmaz. Ben orada olmaz.
Küfür etmek. Etme, olmaz. Bence de yanlış.
Kimse kimseye küfür müfür filan da öyle şey.
Ya neyse boş ver.
He, boş ver, önemli değil diyorsun.
Önemli de değil o kadar.
Ondan sonra burada yayında yok bilmem ne bilmem.
Önemli de değil. Ama söyleyeceğim herhalde canım, Allah Allah.
E tamam senin de şimdi ben de senin Galatasaray'a ben de senin Galatasaray'a şimdi bugüne kadar Galatasaray'a söylediklerini burada anlatayım.
Yani senin bir, sende de var bir Fenerbahçe düşmanlığı. E ben burada da söylüyorum.
Galatasaray e, söylesene Galatasaray'la ilgili söylediklerini.
Neyi? Hepsini söylüyorum ben.
Söyle.
Ya ne söyleyeceğim? Daha ne söyleyeyim Galatasaray'a?
E, ne alakası var şimdi burada?
Ya senin şampiyonluğunda niye gurur duyayım ben kardeşim?
Yani kıskançlığından ne yapacağını şaşırdın. Orada sarı kırmızılı formayı gördün.
Ya senin şampiyonluğundan niye gurur duyacağım ben?
Şu anda deliriyorsun sen.
Bana ne yani? Yok canım, ne delireceğim?
Deliriyorsun sen. Deliriyorsun. Boş ver.
Yapma.
Dördüncü yıldızı biz hakkıyla takıyoruz kardeşim.
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Sen öyle yok Galatasaray şununla taktı, bununla taktıyı bırak.
Şimdi bak bir şey söyleyeyim.
Aslanlar gibi oynadık.
Aslında aslında as,
Bükemediğiniz yeri öpeceksin. Kabul et kardeşim. Saygılı ol ya. De ki tebrik ederim de. Şampiyon oldunuz de.
aslında ya bir dinle, bir, bir dinle dinle.
İlk defa mı şampiyon oluyoruz biz? He.
Aslında aslında sizin seni burada konuşturan Seni burada konuşturan Eskişehirspor Gençler Birliği düşen Erciyes takımlarında yani puan kaybeden, efendime söyleyeyim o İsmail Hoca'ya, onu göreve getirenlere, seni o, o konuşturanlara aslında benim isyanım.
Kim? O senin sorunun kardeşim. Beni ilgilendirmez. O senin sorunun.
Benim isyanım onlara yok, size o dördüncü yıldızı taktıranlara benim isyanım.
Ee, o senin sorunun. Sen ee, sen o zaman onlara git konuş.
Anladın mı? Benim söylemek istediğim o.
Bize ne konuşuyorsun?
Ama niye kutlayayım seni kardeşim?
Kendi git başkanla konuş, kendi futbolcuna konuş.
Ben vermişim sana şampiyonluğu, neyi kutlayayım? Bilic gibi bir adam gelmiş Beşiktaş'ı, Beşiktaş'ın şampiyonluğunu hediye etmiş.
Allah aşkına.
Yani avantalarla, lavantalarla buralara geliyorsunuz.
Ya bırak avantayı lavantayı sen bana anlatma ya.
Konuşuyorsun bir de ondan sonra hala dördüncü yıldızı.
Sen avanta lavanta işlerine girme.
on dördüncü yıldızı taksan ne olur? Bana ne? Bu, bu şekilde taktıktan sonra o ya ezildiniz bugün.
Takacağım tabii. Niye takmayayım? Gururla takıyorum. Şampiyon olacağım, gururla takıyorum.
iki sıfır galip gelen sizsiniz.
Bizim ya kardeşim bizim size bak şey bak ben benim Fenerbahçe'yle hiçbir alıp veremede benim kompleksim yok.
E, galip gelen sizsiniz. Beşiktaş top oynadı.
Ben şu anda sen Galatasaray'la şu anda ben dördüncü yıldızı taktım diye deliriyorsun. Bırak delirmeyi.
Kimin ne ya?
Tebrik edeceksin kardeşim.
Bana ne ya? Bana ne ya?
Tebrik nasıl bana ne?
Hayatta tebrik etmem.
Kuduruyorsun.
Umurumda değilsiniz.
Niye? Tebrik edecek.
Umurumda değilsiniz.
Tebrik edeceksin.
Sizin şampiyonluğunuz, sizin şampiyonluğunuz bende yok hükmündedir.
Sen şampiyon olsaydın ben seni tebrik edecektim. Ben şampiyon oldum, sen beni tebrik edeceksin.
Yok, yok, yok.
Bu kadar basit.
Öyle bir şampiyonluk yok.
Bu kadar basit.
Öyle bir yok.
Niye yok ya?
Kabul etmiyorum ya.
Niye yokmuş?
Bu sene ben lig oynanmamış kabul ediyorum.
Aslanlar gibi, aslanlar gibi şampiyon olduk. Niye böyle şampiyon?
Bana ne ya?
Ne yaptık yani?
Ne olur, ne olursanız olun.
Ne yaptık?
Bana ne?
İspat et kardeşim.
Bana ne?
Yaptığımız şeyi ispat et.
Umurumda değil.
Bu sene bu, neyle şampiyon olduk?
Nelerle şampiyon olduğunuzu biliyorum ben.
Söyle bakayım.
Yani gidin, gidin bir tane şeyi çağırın.
Neyle? Neyle?
Şampiyonluk kutlamanızı yaparken Ferhat'ı unutmayın ha, çağırın çocuğu.
Ne yapacağız? Ferhat'ı...
Mutlaka çağırın.
Allah Allah.
Tabii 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 tabii.
Niye Ferhat'ı çağırıyormuşsun?
Tabii eskiden Galatasaray'da abisi top oynamış arkadaşı çağırın.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi? Sen bu işlere girersen senin çağıracağın futbolcuları stat dolar, tribünler dolar, Büşah Gencer.
Çağırın çağırın. Gelsinler onlar. Aa, bizim yok öyle, bizim yok, bizim yok, bizim yok, bizim yok öyle.
Senin çağıracağın, sen eğer o Ferhat konusuna girersen senin çağıracağın futbolcuları bir hesaplarsak tribünler dolar.
Yürü yürü. Bizde yok. Çağırın çağırın. Çağırın çağırın.
Boş ver o işleri sen.
Çağırın hakemleri çağırın.
Ee, boş ver.
Çağırın hakem çağırın.
Boş ver.
Bol miktarda hakem çağırın.
Biz hak, biz hakkımızla şampiyon olduk.
Yani bugün bugün hatta bugünkü hakemi de unutmayın.
Allah'a şükür hakkımızla şampiyon olduk.
Kırmızı kart göstermeyen hakemi de unutmayın.
Kime kırmızı kart gösterdin?
Bugün Melo'yu atmayan hakemi de unutmayın.
Ee, Sosa'yı, Sosa'yı niye söylemiyorsun?
Mutlaka arkadaşı çağırın.
Sosa'yı niye söylemiyorsun?
Anladın mı? Alın getirin.
Sosa'yı niye söylemiyorsun?
Ona da beşinci yıldızı takın.
So bir dakika, bir dakika.
Ya bırak Allah'ını.
Sosa'yı niye söylemiyorsun? Tek taraflı konuşma.
Bence bak bir şey söyleyeyim mi?
Sosa'yı niye söylemiyorsun?
M H K'ye M H K'ye de takın dördüncü, beşinci yıldızı.
Sosa'yı söyle. Sen sos, boş ver, sen Sosa'yı söyle.
Bırakın boş verin.
Sosa ne yaptı ya? Öldürüyordu adamı saha içinde Sosa. Onu niye atmadı? Onu niye söylemiyorsun?
O sosisli sandviç senin dediğin.
He Sosa. Sen hep böyle bak, hep böyle bak. Böyle bak. Sen şimdi çıldır Büşah Gencer.
Sen, ben çıldırmam.
Sen uyuyamayacaksın daha.
Ben rahatım.
Sen geceleri daha uyuyamayacaksın.
Ben rahatım.
Rüyalarına kabuslar, hortlaklar girecek.
Ben rahatım. Bizi yendiniz mi aslanım?
Öcüler girecek.
Bizi yendiniz mi?
Senin rüyana sarı kırmızı girecek sürekli.
Bizi yendiniz mi?
Öcüler girecek.
Bizimle Fenerbahçe ile.
Sen uyuyamayacaksın.
Ya bugün ikili averaja kalsanız.
Uzun süre uyuyamazsın sen. Uzun süre uyuyamazsın.
Bir dakika, bir dakika.
He.
Ya aynı şeyi teyp gibi söyle.
Uzun süre uyuyamazsın.
Arada bir pausa bas ya. Şeye bas ya.
Olsun, ben, ben pausum yok. Bak benim pausum.
Bak dinle bir şey.
Ya şunu niye zoomlamıyorsun?
Seni,
Yönetmenim.
sana bir şey söyleyeceğim.
Sen de Fenerbahçe olsa zoomlardın. Yönet, zoomla bak.
Oyna oyna oyna. Burada oyna.
Şu dördüncü yıldızı bu zoomla.
Oyna.
Büşah Gencer iyice çıldırsın ha bak. Büşah Bey bir, iki, üç, dört.
Bantları kaldır bantları. Yara bantı. Bak yaralısın.
Bir, iki, üç, dört. Sen şimdi Büşah Bey bak sen ne yap biliyor musun Büşah Gencer? Sana bir tavsiyede bulunabilir miyim? Ne yap biliyor musun? Programdan sonra açık havada çok güzel bir deniz kenarına git bu gece. Havaya şöyle bak, yıldızları say.
Anladın mı? Böyle bütün gökyüzündeki yıldızları say. O yıldızlarla avunursun sen. Yıldızlara bak mesela, yıldızlar arada kayar böyle. Sen şeyini al mesela, ne bileyim böyle ailenle falan git.
Sabri Bey program yok mu bugün ya?
Yıldızları say, havaya bak. Aa kayan yıldızlar de falan, onlarla avunursun.
Sabri Bey program yok mu?
E, program yapıyoruz da
Program yok mu? Arkadaşın şovunu mu dinleyeceğiz?
Ya o zaman arkadaşı şovru da o zaman o zaman efendim
dışarıdan dışarıdan elimizi tutup getirmedik. Bir dakika Murat. Bir dakika. Dışarıdan getirmedik. Serbest vuruş yorumcusu konuşuyor.
Gülşah Bey, bu şimdi hani sen bizim dışarıda konuşlarımızı söylüyorsun ya, bana da Galatasaray forması giyen sensin. Hani dışarıda Fener Galatasaray forması giyen de sensin, giy diyen de sensin.
Nerede ya? Nerede giydim?
Hani ee, hani sen dışarıdaki şeyleri dışarıdaki şeyleri anlattırıyorsun ya.
Ha, tabii derim canım. O, o ayrı. O ayrı. Tabii diyeceğim. Tabii diyeceğim. Ben de Fener forması giyecektim.
Ee, Galatasaray forması giyen de bana rica eden de sensin.
Beşiktaş forması giyecektim. Tabii. Herhalde canım.
Ben de gururla giydim Gülşah Bey.
E, iyi, ne var? Giy.
Şimdi burada lavere davere yapma.
Giy. Evelallah. Giy. Giy, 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 giy.
Ee, yok öyle ya ama. Bana da gelip programdan önce Galatasaray forması giy, yıldızları tak diyen sensin.
Ben sana bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl Fenerliymişsin sen Gülşah Bey?
Bir dakika.
Ee, ee, öyle bana dersen ki sen Fener'den önce Galatasaray forması giy, yıldızları tak diyen sensin.
Oryantal, oryantal. Ben sana bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl Fenerliymişsin sen Gülşah Bey?
Bir dakika.
Ee, ee, öyle bana dersen ki sen
Oryantal, oryantal. Galatasaray formasını giyen, giydiren sensin falan filan diyorsun.
Ee,
Sana Galatasaray formasını giydi. Ben de Fenerbahçe forması giyebilirdim.
niye giymediniz?
Beşiktaş forması giyebilirdi Adnan Aybaba. Hatta biz bu şekilde de hazırlıkta yaptık aslında ama ortada bir gerçek var.
Ee,
Sen bugün kazanmışsın ve e, bazılarının sayesinde dördüncü yıldızı takma şansına sahip oluyorsun.
sadece gülüyorum.
Sana bu, sana bunu yap dediysek, seni bu şekilde onurlandırırsak e, gurur duyman lazım.
E niye o zaman deminden beri diyorsun ki dördüncü yıldızı, dördüncü yıldızı şu şekilde
Senin, senin bir de kalkıp da küfür etmemen lazım Fenerbahçelilere.
Bir, bir soluklanmanızı rica ediyorum.
taktınız, bu şekilde taktınız.
Bir soluklanmanızı rica ediyorum.
Evet, neyse.
Adnan Aybaba, e, bugün Galatasaray Beşiktaş maçı vardı. Olay bir anda Fenerbahçe Galatasaray tartışmasına döndü.
Yo.
Senin söyleyecek hiçbir şeyin yok mu? Gerçi sen Fenerbahçeliyim demiştim ben hatırlıyorsam. <laughs> e, yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta.
İki hafta. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Önce arkadaşlarım çok güzel tartışıyor. Ben araya girmek istemedim ama şunu söyleyeyim. Ee, birbirlerini suçlarken e, burada gerçekten Beşiktaşlı olarak çok üzüldüm yani. Ben e, Sayın Özer'in yerinde olsam o dört yıldızın iki yıldızını Beşiktaş'a veririm. Sebebi de şu, şunu açıklayacağım. Şimdi ilk şikeyi başlatan diyorlar ki Galatasaray, e, iki bin on birde de son şikeyi başlatan Fenerbahçe. Bu iki takımın arasında Beşiktaş ben çok isminin geçtiğini, isminin geçtiğine rastlamadım. Yani bu şu demek, o zaman bu yıldızlarda bir sıkıntı var.
Bir şey söyleyeceğim araya girerken.
Çok rastlamadım.
Murat o haberi yapmasaydı, e, Murat o haberi yapmasaydı ondan da kimsenin haberi olmayacaktı. Yani haberimizin olmadığı hiç mi?
Ya o söylentiydi yani, evet ya orada yok mutlaka var, bir sürü var ama şimdi bak Fenerbahçe ve Beşiktaş, şimdi biz bu konulara girersek şike konularına falan zaten bu işten hiç çıkamayız, doğru mu?
Hiç mi yok? Ha.
Ben de diyorum ki bu yıldız işinde sıkıntı var arkadaş o zaman. Yani bu yıldızlar takılırken resmi olarak takılıyor, doğru mu? Resmi şampiyonluklara göre. Fakat gönüldeki, vicdandaki, e, taraftardaki, kitlelerdeki bu e, vicdandaki yıldızlar ne olacak? Onlar ortada yok. Esas biz onları e, bu masaya yatırmamız lazım diye düşünüyorum ben şahsen.
Yatır Adnan.
Şimdi bak şunu söyleyeyim sana.
Bugün bana göre bu sezonun en başarılı takımı Beşiktaş.
<laughs>
Bir.
Üçüncü oldunuz nasıl başarılı?
Söyleyeceğim.
<laughs> Üçüncü oldunuz nereden başarılı oluyor ya?
En başarılı bu sezonun
Kaçıncı?
He?
Kaçıncı Murat? Kaçıncı oldular? Hah tamam.
Üçüncü.
tamam. Bu sezonun
İkinci zannettim.
Yok.
bu sezonun en başarılı teknik direktörü Bilic.
Evet. Bir. Evet.
Bak gerçekten bu
Doğru.
Seneye West Ham'la anlaştığı söyleniyor.
sezonun olabilir. Bu bu sezonun hayır gitmesin.
Ya bırak gitsin abi. Kurtulun ya.
Yok yanlış. Bu sezonun en önemli başkanı da Fikret Orman. Bak şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah. Ya ona bir şey deme.
Bir dakika Allah Allah bir dakika açıklayayım arkadaş. Bir, Beşiktaş'ın ne bir arenası var ne de bir Kadıköy'de gibi çok önemli bir stadı var. Bir. Beşiktaş'ın hiçbir stadı yok. Ve Beşiktaş bütün maçlarını deplasmanda oynadı. Bakın bu işler kolay değil arkadaş. Beşiktaş soyunma odasına inip de soyunma odasında e, aile ortamında bir tartışmayı ya da çevresinde bir baskıyı kuramadı bir türlü. Bunu beceremedi. Onun için Galatasaray ve Fenerbahçe bu konuda bir adım önde. Eğer
Burada sana hak veriyorum bak bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe ve Galatasaray evinde en çok puan kazanan takımlar. Bu takımlardan on puan daha eksik toplamış. Ee, kendi evinde oynaması gereken karşılaşmalarda Beşiktaş.
ya burada ben anekdot belirledim. Teşekkür ederim. Bu da benim söylediğim tezde bir detaydır. Şimdi o zaman bu teknik direktör bir iş daha düne kadar e, Galatasaray Avrupa Kupalarında var mıydı bu sene? Ben hatırlamıyorum. Beşiktaş aldı bayrağı bir noktaya getirdi. Doğru mu? E bu teknik direktör buydu arkadaş. Bir iş değil miydi? Ha derbi.
Yalnız bir parantez açalım. O biraz tartışmalı. Birisi Şampiyonlar Ligi, birisi Avrupa Ligi.
Ya tabii mutlaka. Orada, orada da bir düşüş var. Şimdi ben
Ya sen niye bu akşam ya? Ya sen, ya sen bu akşam bir kedi gibi oldun ya.
bir dakika arkadaş. Bugün bugün hayır hayır ben kedi gibi falan bir dakika aç.
Vallahi kedi gibisin. Ya sen bu akşam, sen geçen hafta ne diyordun bu stüdyoda ya?
Ben bu esas siz kardeşim.
Bırak şimdi sen. Sen şimdi bak bırak bu işleri. <laughs> Sen geçen hafta bir dakika şimdi kedi gibi oldun sen, mülayim Adnan Aybaba.
Bak bir şey.
Maçı seyrederken de öyle değilsen bir kedi gibi seyrettin maçı.
Ama sen de cevap
Ama
Hayır bir şey söyleyeceğim.
vermesine izin ver Murat Özarı.
tamam konuş sen.
Geçen hafta bu arkadaş dedi ki burada.
Ben, ben sana cevap vereceğim.
Demedim mi kardeşim?
Dedim.
Geçen hafta aynen dediğini tekrarlıyorum.
Evet.
Dur şimdi sen hararetli geçsin biraz program. Sen öyle şimdi çok bu akşam bir kedi gibisin. Hoşuma gitmedin. Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim. Sen neden kedi gibisin biliyor musun? Yenildiniz ya bu akşam. Onun için kedi gibi oldun. Doğal yani. Çünkü şeyin gitti. Motivasyonun gitti. Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim.
E,
Sen geçen hafta bu stüdyoda ne dedin kardeşim? Aynen dediğini tekrarlıyorum. Dedin ki biz inşallah Galatasaray'ı yeneriz ve Fenerbahçe şampiyon olur dedin ve bir Fenerbahçeli gibi konuştun.
dedim.
Değil mi kardeşim?
Dedim. Dedim.
Ne oldu şimdi sen? O dediğin ne oldu? İnşallah Galatasaray yeneriz, Fenerbahçe şampiyon olur dedin ve Galatasaray'a yenildin. Kedi gibi burada oturuyorsun. Şimdi ondan bahset. Boş ver.
Şimdi şi, tamam. Tamam.
Yok bizim Galatasaray stadımız yokmuş filan.
Ben şimdi bak.
Palavrayı bırak.
Ben şimdi burada kedi gibi oturuyorum.
Ee,
Sen de bundan yaklaşık tam bir saat on beş dakika otuz iki saniye önce içeride bir grup arkadaşlarla birlikte bir toplantı yaptık.
ee, evet. Evet.
Maçı birlikte seyrettik.
Evet.
Orada da senin bir aslan parçası olarak nasıl iftişa ettiğini, nasıl haykırdığını, nasıl kükrediğini belgelerle kanıtladık.
Şimdi eğer üstüme gelirsen, eğer benim üstüme gelirsen, kedi gibi diye benim üstüme gelirsen bu görüntüleri burada veririm.
No. Verin kardeşim. Bir dakika, ben Galatasaraylıyım. Ne var ki? Ne, ne, ver, ver, benim korkum olmaz.
Bak bu görüntüleri burada veririm. Bak ben senin gibi alttan vurmuyorum.
Bir dakika. Bir dakika kardeşim.
Şimdi sen dedin ya, bak ben sana ben sana alttan vurmuyorum.
Verin kardeşim. Verin, ben Galatasaray kazanmış, ben de sevinmişim.
Bak sen bana burada iki
Ne yapmışım yani?
Var mı arkadaşlar
hafta...
Bir dakika, bir dakika.
öyle görüntüler var mı?
Bir dakika arkadaş, yok
Bir dakika,
Bir dakika, bir dakika, bir
ben istemiyorum.
bir dakika.
dakika, bir dakika,
Heh, bir dakika,
Yalnız bir dakika.
bir dakika, bir
bir dakika.
Bir dakika
dakika,
Bir dakika
yalnız.
bir dakika.
arkadaş.
Ben, tamam, bir dakika, vermeden,
Murat Özarı. Öyle görüntüler mi var
Tamam ben
vermeden önce ben konuşacağım.
arkadaşlar?
vermiyorum.
Ver, ben
Ben ver demedim.
Bir dakika, ben size vereceğim.
konuşmadan vermesinler.
Ben ver demedim arkadaş.
Tamam,
Bir dakika, hayır verecek.
Vermedim.
hazırlanıyormuş.
Hayır ver
Peki.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
demedim.
Şimdi bak, şimdi bak, bir dakika bak.
Vermesin. Vermesin. Vermeyecek.
Hayır hayır hayır.
Şöyle verin, şöyle, bir de hayır verecek, verecekler.
Hayır vermeyecek.
Ben istiyorum, ben istiyorum kardeş.
Hayır yok yok vermeyecek.
Ya niye vermesinler?
Vermeyecek arkadaş. Ben senin gibi alttan vurmam.
Ben bir dakika, bir dakika.
Ben altı vurmam. Yok yok istemiyorum.
Ben istiyorum. Ben, hayır bir dakika, bir dakika.
İstemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya verdirmem ben arkadaş.
Be, bak bir dakika kardeşim. Bir dakika, senin dediğin şeyle bir dakika ben seyircilere açıklıyorum. Ben Galatasaray maçını beraber seyrettik. Galatasaray gol atınca, Galatasaray kazanınca ben bir Galatasaray olarak çok sevindim. Sevincimi de abartmış olabilirim ama ve lakin orada arkadaşlar verirlerse onlara dikkat etsinler. Bizim aramızda maçı seyrederken ki muhabbetler, konuşmalar bir takım şeyler de vereceklerse onları vermesinler. Ha ben sevincimi verebilirler, bağırmamı verebilirler ama hani bir şaf bir şeyler dedi ya, o tarz şeylere girerlerse.
Ne gibi?
Ya olabilir. Ben mesela aramızda aramızda ben
Ne?
Etmedin mi oğlum?
ben kardeşim, ben evde maç seyrederken de ağzımdan ters şeyler çıkabilir ama o tarz şeylere girerseniz vermeyin. Ama normal sevinçlerimi vereceklerse versinler. Ben gurur duyuyorum.
Arkadaş sen sen sekiz tane kutu kola fışkırdı.
Galatasaray maçını seyrederken sevinmemden. Sen şimdi ne anlatıyorsun yani?
İki tane masa kırıldı.
Tamam, evet.
Ondan sonra iki tane masa kırıldı.
Kırdım. Olabilir.
Ondan sonra A, A'dan Z'ye alfabeyi ezberlettin herkese.
Olabilir. Evet, evet.
Ben daha, daha kibar gidiyorum.
Ola, evet ama tamam olabilir, olabilir.
Ya ben şimdi aileler de seyrettiği için programı. Hatta oralarda bir kazandı mı?
Kazandın maçı kardeşim. Sam, evet, kazan.
Ne hakem kaldı, ne futbolcu kaldı, ne şey kaldı.
Sen ne oldu?
Taraf.
Sen ne oldu? Sen niye bu kadar az?
Ama vermiyorum bak. Bak vermiyorum.
Ver, ben istiyorum verilmesini.
Vermiyorum.
Ben verilmesini istiyorum.
Ben sana bel altı yapmam.
Ben özellikle verilmesini istiyorum.
Ha ben sana yapmıyorum.
Ne var ki ben bundan gurur duyuyorum kardeşim. Al, bak sana bak.
Neyden kurtulacaksın? Hayır nereden kurtulacaksın?
Bak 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 bak. Senin gerçek forman çıktı.
Bir dakika. Bir dakika bir şey.
İşte senin, bravo.
Bir dakika. Bir dakika arkadaş bir dakika.
Bravo Nihat Tosun ve ekibi, bravo.
Bir dakika.
İşte Adnan Aybaba. Geçen hafta
Bir dakika.
Murat Özarı cevap vermesine izin ver.
ver kardeşim.
Evet yani evet.
Ver.
Şimdi bu görmüş oldun. Doğrudur bir Fener forma, Fenerbahçe forması giydim.
Evet.
Bu formayı giymekten de gurur duyuyorum. Sebebi de şuydu.
Evet.
O zaman Tosun Yavuz da çok iyi bilir. Ben bir iddiaya girmiştim.
Evet.
Bir iddiaydı. Forma giyme iddiasıydı. O dönemde bu iddiayı kaybettim.
Tosun Yavuz genel koordinatörlerimizden birisi.
Evet.
Evet.
Bu iddiayı kaybettim. Bu iddiayı kaybettikten sonra verdiğim sözü tutmak için de Fenerbahçe formasını giydim.
Evet. Tamam.
Haklı olarak da sözümde de durdum. Ha bununla ilgili çok büyük tepkiler aldım.
Evet.
Ama ben bu formayı o gün giydiğim için kendimle gurur duyuyorum. Çünkü